Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişiler size karşı neden bir adım içerisinde değiller? Bu adım herhangi bir eylemsel bir adım da olabilir, bir iletişim de olabilir veya beklediğiniz özel bir adımdan da bahsediyor olabiliriz burada. Yani her dinleyen kendi durumuna göre, eğer uyumlanabiliyorsa tabii ki alabilir bu videoyu. Neden bir adım gelmiyor karşı taraftan? Bunun sebepleri nelerdir? Biraz daha detaylı irdelemeye çalışacağım tabii bir cevap gelirse karşı tarafın enerjisinden. Ve bir adım olacak mı? Bu durumdaki değişkenleriniz neler? Kolektif olarak bu konuyu inceleyeceğim. Tüm ilişki tipleri için elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Diğer videolarda olduğu gibi. Hepinizin en doğru rehberliği almasına niyet ediyorum şimdiden. Peki bir başlayalım bakalım. Şimdi bu kişiden size neden bir adım gelmiyor? Şimdi ilk çıkan kartımız bir para ikilisi. Öncelikli olarak bu kişinin yoğunlukları olabilir. Ya da size bir adım atarsa, bu beklediğiniz adım her neyse, siz ve diğer işlerini aynı anda götüremeyeceğini düşünüyor. Yani biraz dengesinin bozulacağını düşünüyor demek istiyor burada karşı taraf açıkça size karşı. Hani bir şeyleri dengeleyemeyebilirim ya da belki de seninle dengeli bir süreç götüremeyeceğimi düşünüyorum da diyor olabilir. Eğer beklediğiniz adım biraz daha ilişki ya da bir iletişim kuralım, hani bir süre bir tempoya girelim seninle tarzında bir şeyse bu tempoyu yakalayamayacağını veya sürdüremeyeceğini düşünüyor olabilir bu kişi. Ya da benim zaten hali hazırda hayatımda belli tempolarım var. Bundan illa çok büyük yoğunluklar da olması gerekmez. Yani herkesin hayatında büyük yoğunluklar elbette ki yok sizin dediğiniz esnada. Ama bu insan çok fazla kendi rutinini, kendi stabil hayatını götürmeye odaklanıyor olabilir. Yani böyle bir kendini böyle bir şartlandırma durumu söz konusu olabilir. Çoğu eril enerjilerde genelde zaten bunu görüyoruz. Yani o esnada çok büyük işleri olmasa bile normal rutinlerini götürmeye karşı bir stabilite, yani oraya bir saplanma durumu, o düşünceye bir saplanma durumu da söz konusu olabiliyor. Nedense bir şekilde sizinle size karşı geçeceği eylemin o stabiliteyi bozacağını düşünme. Belki bu sizden etkilendiğinden kaynaklı olabilir. Veya daha önce böyle bir etkileşim kurmadığı, böyle bir adım atmadığı için olabilir. Birçok sebebi olabilir. Detaylandırmaya çalışalım.
Çünkü bu insan aslında arka planda sizinle herhangi bir konuda yüz yüze gelmekten korkuyor. Sizinle arasındaki gerçeklerle yüzleşmekten korktuğu için zaten yoğunluklarım var diyor. Ya da zaten normal tempomu götürmeye çalışıyorum diyor. Ya da seninle bu tempoyu götürebileceğimden emin değilim. Ama gerçek sebep tabii ki bu değil. Bu insan hem sizinle arasındaki konuda kesin, net, en son kararı vermekten kaçıyor. Yani zaman kazanmaya çalışıyor aslında arka planda. Belki bilinçaltı olarak bunun kendisi de farkında olmayabilir. Birincisi, sizin arasında özel bir bağlantı varsa, bunlar illa ruh eşi, ikiz alev gibi şeyler de olmak zorunda değil. Yani bir konuyla ilgili, bir gerçekle ilgili bu kişiyi siz yüzleştiriyorsunuzdur. Her karşılaşma özel çünkü biliyorsunuz ki. Yüzleşmek istemediği bir gerçeği bu kişiye yansıtıyor olabilirsiniz. Sizinle deneyimlemesi gereken, sizden alması gereken bir ders olabilir sizin de bu kişiden olduğu gibi. Ama bu insan diyor ki ben bununla yüzleşmek şu an istemiyorum. Ya da belki de şu an bununla yüzleşmeye hazır değilim. Bu konuyla, bu durumla yüz yüze gelmek istemediğim için ve son kararı, son netliğe gelmek istemediğim için kendimi aslında bu şekilde oyalıyorum. Yani bu insanın çok net verdiği cevap bu şekilde şu anda. Bunları belki kendine karşı da bu şekilde dürüst bir şekilde aktarmıyor olabilir bu kişi. Ama bu yüzden size bir adım atmıyor. Bazılarınızın partnerlerinde bir farkındalık da var aslında. Yani sizin onun bir konuda veya belki de genel bir total bir konuda sınavı olarak geldiğinizi biliyor bu insan. Farklı bir durumla karşı karşıya olduğunun farkında. Bunun illa belki ismini koymuş olmasa bile. Ama hani bu bağlantıyla veya bu karşılaşmayla veya bu sınanmayla ne yapması gerektiğine o son kararı verme aşamasını geciktirmeye çalışıyor. Burada biraz tedirgin olan bir kişi de var aynı zamanda. Bunlara da ekstra kartlar alalım. Evet, bu kişi sabırlı olmaya çalışıyor. İşleri ağırdan almaya çalışıyor. Yani kendisinin burada bir süreç yaşadığının veya yaşayacağının çok farkında ve elinden geldiğince bunu kendi adına, burada sizi oyalamaya çalışan bir kişi yok aslında. Tabii bazılarınızın partnerleri belki yapıyor olabilir. Eğer eminseniz bundan. Gene kendi bildiğiniz gibi alın bunları ama hani buradaki ana temada sizi oyalamaya çalışmaktan ziyade bu insan kendi bu farkında olduğu sürece karşı elinden geldiğince sabırlı ve yavaş ilerlemeye, kendi ve sürecine karşı sabır göstermeye çalışıyor. Yani bu şey gibi bu durum. Denize gireceksiniz ve ıslanacağınızı biliyorsunuz ama yavaş yavaş girmeye çalışmak gibi. Yani kendisine karşı yaklaşımı bu yönde bu insanın.
Zaten biraz da aranızdaki durumları mucizevi görüyor olabilir. Yani zaten ancak hani mucizelere kalan bir durum veya hani bu biraz dua, dilek gibi. Belki seninle ilgili hayallerim var diyor ama hani bunlar biraz gerçekleşecek şu anda, en azından şu anki şartlarda ve koşullarda. Hani olursa gerçekleşen bir mucize gibi olur. Bir duanın, bir isteğin kabul olması gibi olur gibi de algılıyor olabilir aynı zamanda. Yani tam cesaretli değil bu kişi arkadaşlar. Sizinle evet bir süreç yaşayacağının aslında içsel anlamda farkında. Ama hani şu anda o büyük adımı atmaya veya o büyük sonucu getirecek kendisini ilk eylemi, belki küçük bir eylem bile olacak olsa bu. Bunu atmaya karşı cesaretli değilim. Bunu atmaya karşı son kararlılıkta değilim. Bir yanım evet istiyor ama hani biraz daha çekimser kalan, biraz daha bu sürece gerçekten de kendi adını ağırdan almak isteyen, son noktayı şu an koymak istemeyen bir düşünce tarzında geliyor bu kişi. Hani diyebilirsiniz ki basit bir iletişime geçmek, belki bir nasılsın demek hakkında niye bu insan böyle düşünüyor? Çünkü o ilk adımı attığında, bu ufak bir adım olacak bile olsa bir süreç içerisine gireceğini, yani kendisi için gerçekten belki de bir sınav olan ya da yüzleşmesi gereken konuları olan bir sürece bir başlangıç yapacağını düşünüyor bu kişi. Ve o yüzden de bunu birazcık erteliyor. Daha doğrusu biraz daha sürece yayıyor diyebiliriz ertelemekten ziyade. Peki, şimdi tekrardan soracağım bu kişiye. İlk ana sebebi olarak böyle bir sebep verdi. Tabii başka sebepleri de olabilir veya bunların detayları da olabilir. Bu kişi size neden bir adım atmıyor? Neden bir adım atmıyorsun? Çok enteresan arkadaşlar. Bu insan büyücü kartı da geldi. Aziz de geldi. Ermiş pardon. Ya bu insan sizden çok fazla etkileniyor. Yani burada ama basit bir çok etkileniyorum, çok çekici tarzında da değil. Bunlar da olabilir tabii ki. Ama bu kişi yani burada büyük bir şey veya farklı bir şey olduğunu gerçekten bakın farkında. Büyücü kartı var zaten. Yani ben burada ya beni ya hayatımı değiştirecek büyük bir şeyler hissediyorum. Yani bir enerji hissediyor olabilir. Olacakları önceden seziyor. Tam isim koyamasa bile hani başıma gelecekleri biliyorum tarzında bir şey söylemeye çalışıyor aslında bu insan. Bu yoğun enerjinin farkında olduğu için ve yüksek ihtimalle bu yoğun enerji bu kişinin bakış açılarını, belki şu andaki yaşam tarzını, belki kendisini, yani bir şeyleri büyük oranda ve bunlar böyle ufak tefek şeyler de değil, hayatta belki kalıcı şeyler veya önemli konular da olabilir. Değiştireceğinin, bir değişim dönüşüm getireceğini hissediyor bu insan.
Ve o büyük başlangıç, o büyük değişime adım atmamaya çalışıyor diyebiliriz. Ve şu anda emek vermeye karşı biraz gönülsüzüm diyor. Evet, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Biraz daha yan anlam, bu ilk başta ve az önce söylediklerim büyük ana sebepti. Gerçekten de önemli sebeplerdi. Biraz daha kişisel sebebine gelecek olursak da emek vermeye gönülsüzüm diyor. Tılsım Yedilisi ve Kupa Dörtlüsü. Yani biraz böyle isteksizim, keyifsizim, yatırım yapacağım, emek vereceğim, belki zaman harcayacağım. Hani belki bir emek verip sonra karşını almak için bekleyeceğim. Belki sizin süreciniz böyle hemen emeklerin karşılığını alınabilecek bir süreç değil. Yani hani bir yazıp hemen böyle güzel şeyler yaşadım. Veya ben biraz emek vereyim senin arandaki sürece ve hemen karşılığını alayım. Bir şeylerin diyebileceği bir süreç olmayabilir, bir imkanınız olmayabilir bu insanla. Belki emek verecek karşılığı bu insana geç gelecek. Ya da belki gerçekten de sabır ve düzen ve biraz fazla emek verilmesi gereken bir süreciniz de olabilir. Bu insan buna karşı birazcık gönülsüz. Yani kupaların dörtlüsü. Bu gönülsüzlüğe de birkaç kart alalım. Yani niye gönülsüzüm? Direkt kendimi iyi hissetmiyorum. Zaten ben kendi hayatımda biraz durgun ve enerjisizim diyor. Yani özellikle size emek vermeye karşı gönülsüzlükten ziyade zaten çok motivasyonlu, çok böyle hevesli, istekli bir dönemde değilim ki. Bir de kaldı ki zaten biraz yüzleşmekten kaçtım veya zorlanacağımı düşündüğüm bir şeye emek vermeye karşı çok böyle bir içinde yoğun bir istek gerçekten duyamıyor olabilir bu kişi. Hani bu size karşı bir isteksizlik değil tabii ki. Burayı iyi analiz etmeniz gerekiyor. Yani o kadar motivasyonlu bir enerji şu an benim bünyemde yok diyor bu insan. Hani kendimi de kendi hayatımda gerçekten iyi hissetmiyorum. Evet, eksikliklerim var diyor. Ya zaten eksik bir insanım. Ya da zaten kendimi aslında sen yokken veya ilişki durumları yokken, bu gelişim yokken zaten bir tarafım eksik. Ama bu eksiklik de beni birazcık durgunlaştırıyor. Veya hayatında başka eksiklikler de olabilir bu kişinin ama daha çok siz burada eksik parça olarak gözüküyorsunuz. Hem bunu tamamlamaya çok fazla gücü yetmiyor şu an, cesareti yetmiyor. Ama bir o kadar da aynı zamanda bunun eksikliğini de duyuyor. Ve bu durum bu kişiyi daha da motivasyonsuzlaştırıyor olabilir. Hani sizin haricinizde kendi hayatındaki konularda da bu insan o kadar ilgili, hevesli, heyecanlı olmayabilir. Sadece belli rutinleri, belli tempoları sürdürüyor olabilir. Belli sorumluluklarını yerine getiriyor olabilir. Onun haricinde çok hayattan, yaşamdan keyif alan bir durumda değilim zaten diyor bu kişi.
Bu kart da geldi. Yani evet, bu insanın tek sıkıntısı zaman arkadaşlar. Zamana yaymaya çalışıyor. Kaçırdığı zamanlar da var. Bir yandan bu insanın sabırsız da bir hali var aslında. Belki özellikle ateş etkili kişiler, partnerleriniz varsa aslında kendi doğasında bir sabırsızlık da var bu kişinin ama hani sabırsızca hareket etsem de bir yere varamayacağım. Çünkü ben bir şeyleri tam iyi değerlendiremeyeceğim. Ya zaman tutmayacak, ya gereğinden erken yapacak, geç yapacak, ya zaten öyle yaptı. Yani çok erken davrandı, aceleci davrandı veya çok geç davrandı. Veya şu an bir eylem yapsa böyle olacak. Yani burada bir şeyler arzuluyor, bir şeyler istiyor bu insan. Bazen sabırsızlığa da giriyor. Ama tüm bunların yanında zamanı iyi değerlendiremiyor da bu kişi aynı zamanda. Yani hani en başta söylemişti ya, kendi hayatımdaki dengeleri tutturmaya çalışıyorum veya o dengeleri de bozmamaya çalışıyorum. Çok hevesli, istekli olmasam da rutin bir hayat götürüyorum ama burada da bu insan kendi hayatındaki zamanlamayı da bence iyi değerlendiremiyor. Yani işlerine ve güçlerine çok iyi yetişemediğini düşünüyor olabilir. Birçok şeye enerjisi kalmıyor sanki bu kişinin, genel olarak enerjisiz, akşam eve geldiğinde gerçekten enerjisi tükenmiş oluyor olabilir. Yani böyle bir tempoda olan bir kişi var şu anda kolektif enerjide. Ve size de bir adım atarsa iyice böyle gerçekten kendini feda edeceğini, yani zaten enerjim yok. Bir de ekstra olarak hatalı bir seçim yapacak belki şu an bir adım atarsa. Hani olmayan enerjimden vermeye çalışacağım çünkü bu süreç belki bir emek gerektiriyor. Ve daha da kendimi feda etmiş olacağım. Yani bunu çok bencilce söylemiyor aslında. Yanlış yapacağım gibi de düşünüyor olabilir bu kişi. Evet, sebeplerini böyle anlattı adım atmamasının veya bir iletişim kurmamasının. Peki bu insan ama eninde sonunda adım atacağının da farkında. Sadece biraz daha zamana yayıyor demiştik. Hani burada direkt adım atmayacak olan bir insan da yok ama ne zaman bir adım atmayı düşünüyor? Yani nasıl bir şartta ve koşulda adım atmak bu kişinin aklına yatıyor? Ona bir bakalım. Tekrardan tılsım ikilisi geldi. Çok enteresan. Çok enteresan arkadaşlar gerçekten. Aslında güzel, birbiriyle uyumlu kartlar geliyor. Demek ki doğru bir rehberlik geliyor şu anda. Şimdi bu insan diyor ki işte bu bahsettiğim durumları ne zaman dengeleyebilirsen. Bakın hep iki tane şey var kartlarda farkındaysanız. İki durum ve iki durum. Burada iki insandan vesaire bahsetmiyorum yalnız. Yani kendi hayatındaki bu temposu, giden rutin hayatı, sizinle bunu belki duygusuyla düşüncesini, birçok şey olabilir bu durum. Ne zaman ki dengeleyebileceğimi hissedersem ya da işte bu kişiye, yani size adım atıp da o değişimlere girdiğimde tamamen allak bullak olmayacağımı, dengemin çok şaşmayacağını kendi içimde belki ruhsal, belki duygusal, belki mental seviyede, olgunluk seviyesinde hissettiğimde bir adım atmayı düşünüyorum diyor.
Yani tamamen de bir alabora olmak istemediğinden bahsediyor bu kişi. Artık bunu ne zaman hissederse birazcık maalesef buna kalmış. Gerçi burada sistemsel kartlar, adalet de geldiği için belki gerçekten de bir şeyler dengelendiğinde veya bu insan size dengeli gelebildiğinde de bir sistem bir adım attıracak olabilir bu kişiye. Kılıç ikilisi geldi yine. Yani bunun zamanını ben de çok bilmiyorum diyor bu insan arkadaşlar. Şu anda ne ileri gidebiliyorum ne geri gidebiliyorum. Ne seninle aramdaki süreci ileri taşıyabiliyorum. Ne de belki daha da bozuyorum. Yani burada bu insan olduğu yerde duruyor. Olduğu yerde kalmış. Süreciniz olduğu yerde kalmış. Kitli kalmış. Kitlenmiş gibi. Hani bir yerde bir arıza olmuş da kitlenmiş gibi. Ve bu insan da özellikle bir zaman biçmiyor şu anda bakın size adım atma konusuna. Eninde sonunda atacağını biliyor. Atması gerektiğini biliyor. Ama dediğim gibi çok fazla ikililer var. Kılıç ikilisi, tılsım ikilisi, burada tekrardan denge ve adalet kartı. Yani hep böyle ikililikler var. Ama bu ikilem gibi de değil. Siz ve başkası gibi de değil. Yani dengelerin bozulmaması gerektiği bir zaman veya dengenin sağlanabileceği bir zamanda ancak sizin süreciniz başlayacak gibi gözüküyor. Bir de bu kişiyi sizin çok araştırmayacağınız, yani atıyorum iletişim kurma kararı verdi, işte adım attı, iletişim kurdunuz veya başka bir eylem bekliyorsunuz. Bu kişinin hayatını veya onu çok böyle didiklemeyeceğiniz, araştırmayacağınızı emin olduğu bir zamanda da bu adımı atmak istiyor olabilir bazılarınız için. Çünkü hani durup durup niye şimdi adım attın diye şüphelenecekleriniz olabilir. Veya zaten belki hiç güvenmediğiniz bir insan, zaten bu yüzden belki aranız soğuk. Bu kişiyi çok irdeleyecek, sorgulayacak, çok araştıracak olabilirsiniz bu insanı. Hani bu da bu kişinin dengesini bozacak olabilir. Yani belki hani bir yandan sizin şüpheniz ve güvensizliklerinizle bu insan size karşı istekli olsa da kendisi de belki bir süre sonra bu dengeyi kaybedecek ve buna gene uyum sağlayamayacak. Ve başlattığı süreci belki dengeli bir biçimde devam ettiremeyecek de olabilir. Hani bunların da birazcık dengesinin yerine oturması gerektiğini bu insan düşünüyor olabilir. Ve bu insanda şu da var arkadaşlar. Normal belki karakteristik yapısı da böyle olabilir. Yani hani size adım attığında evet size beğenmek, sevmek, ilgi göstermek tabii ki bu kişinin hoşuna gidecek ya da giden şeyler. Ama hani dengesizlik olsun istemiyor bu kişi. Yani bir yanı da biraz terazi etkisi alıyor olabilir. Yani hep ben mi bu kişiye hayran olacağım veya ben mi bu kişinin ışığına, hayranlığına, büyülüğüne kapılıp gideceğim? Yani benim dengem şaşacak diye düşünüyor açıkçası. Her ne kadar siz de bu kişiyi seviyor veya beğeniyor olsanız da kendisinin daha yoğun olduğunu belki düşünüyor veya ona göre bu öyle. Yani size göre belki siz daha çok bu kişiye düşkün de olabilirsiniz ama Bu insana göre aslında diyor ki ben kendimi çok da fazla sevip değer vermiyorum aslında. Ya da onunla irtibat kurduğumda, etkileşim kurduğumda kendimi daha aşağıda hissediyorum. Bu kişinin daha ışığının parladığını düşünüyorum. Ben ona karşı daha büyüleniyor gibi oluyorum. Kendi içinde belki bunları da yaşıyor olabilir bu kişi aynı zamanda. Yani demek ki belli ki içinde tam bir denge bulamıyor. Hani siz bu kişiye istediğiniz kadar ilgi gösterin, sevgi gösterin. Kendi içinde bir problemi varsa bu işe yaramaz. Yaramadığını siz de görmüşsünüzdür zaten yani. Çok fazla sevgi ve ilgi verseniz de bu insanın kendi içindeki o içsel dengesi, kendine verdiği değer ve size verdiği değer tam dengeyi bulamıyor olabilir yani yine de. Ya burada bence birazcık bu kişinin kendi süreçlerini beklemeniz daha sağlıklı olacak. Çünkü çok yüzeysel sebepler çıkmadı burada. Ve kendini, hayatını, bunları dengeleyebildiğini hissetmeden önce atacağı adımlar da çok gelgitli adımlar olur zaten. Böyle bir dönemde ancak adım atabileceğinden bahsetti bu kişi. Neyi bekliyor diyorsanız böyle hissetmeyi, böyle bir aşamaya gelmeyi bekliyor olabilir bu kişi. Peki bu insandan bir adım gelecek mi? Siz bir şeyler yaşayacak mısınız? Burada bir süreç önünüzde bu kişiyle bir gözüküyor mu? Bir bakalım. Kılıç Kraliçesi. Tamamen size bağlı arkadaşlar bu durum. Yani siz tamamen geçmişi veya şu ana kadar olan süreci kapatıp bu kişiyle bir süreç deneyimleme kararı verirseniz ama gerçekten yani mantık, kalp ve son net karar olarak gerçekten bu kararda olursanız, evet bir süreç yaşayacaksanız, tam tersi bir kararda olursanız da bu kişiyle ilerlemeyeceksiniz. Hani belki daha da kötü olmayacak, düşman olmayacak olabilirsiniz ama bir ilerleyiş olmayacak burada. Bu insan size geldiğinde bu kişiye karşı zaafınız vardır, sevginiz vardır vesaire. Hayır demezsiniz belki. Ama gene de içsel anlamda kararınız eğer net bir evet olmayacaksa süreçte de bir ilerleme bir şekilde olmayacağından bahsediyor kartlar burada açıkçası. Veya geçmişi unutamayacaksanız. Değnek konusu gelmiş burada. Belli yükleri, bu kişiyle ilgili belli yaşanmışlıkları, kendinize yük ve dert edindiğiniz durumları veya sorunları sırtınızdan atamayacaksanız bir ilerleme olmayacak. Belki tekrar bir etkileşim kurulabilir, bir şeyler yaşanabilir ama süreçte bir ilerleme olmayacak. Sizin yanıtınız bir evet olamazsa. Veya direkt hayır diyeceksiniz belki, o yüzden de olmayacak olabilir. Evet diyecek olanlarınız için bir bakalım.
Direkt kupa ikilisi geldi. Çok enteresan geliyor. Bugün kartlar aşırı net geliyor. Yani hiç böyle siyah ve şeydi, gri değil, siyah ya da beyaz gibi. Evet diyecek olanlarınız için çok net bir ilişki süreci var arkadaşlar. Yani ilişki bekleyenlere ilişki hatta çok daha yüksek seviyelerde bile olabilir bu. Zaten ex partnerinizdir. Ve son döneme işte artık bir anda çıtayı çok yükseltebilirsiniz bu kişiye. Direkt bir evlilik gibi ya da çok ciddi başlamak gibi. Ya da flört gibi olmuştur, belirsiz kalmıştır aranızdaki durum. Hiç ilişki sevgiliyiz bile birbirimize dememişsinizdir ama bir anda gerçekten böyle ciddi resmi bir ilişkiye, belki sözlenmeye, belki evliliğe bile gidebilir. Kupa ikilisi, kupası gelmiş burada ve Aziz gelmiş. Yani çok sizin beklediğiniz seviyeden ve aşıklar. Çok daha yükseği bile olabilir yani. Evet dediğiniz takdirde bu insana çok net bir ilişki gözüküyor. Yani öyle bir belirsiz adı konmamış ya da flört vari gibi de değil. Gerçekten de bir birliktelik, beraberlik paylaşmanız gibi bir durum var. Ama bence biraz beklemeniz gerekiyor. Tavsiye de alalım buradan. Evet, bakın tılsım dokuzlusu geldi. Yani klasik tarot destesindeki tılsım dokuzlusundaki kadını hatırlıyorsunuz. Kendinden güvenli. Burada tamamen özgüvenden de bahsetmiyoruz İmparatoriçe kartındaki gibi. Yani hayatında ayakları yere sağlam basan bir kadın olmanız gerekiyor. Da bir insan diyelim yani illa cinsiyetleştirmeyelim. Burada sizin de belki biraz geleceğinizi düşünmeniz, şu anda kendi hayatınızı, maddi kaynaklarınızı, hayat stabilitenizi, hayat konforunuzu önce bir sağlama almanız, bunlara belki önem ve öncelik vermeniz gerekiyor. Siz böyle bir insan olduğunuzda ya da böyleyseniz bunu sürdürmeye devam ettiğinizde zaten bu kişiyle sizlikte bir hayır cevabı olmadığında zaten bir ilişki yaşayacaksınız. Yani bunu böyle kazanılacak, elde edilecek veya çok zor elde edilecek bir şey gibi görmektense şu anda kendinizden emin, kendi ayakları üzerinde sağlam duran, hayata karşı, geleceğe karşı büyük kaygıları ve korkuları olmayan bir kişi olmaya niyet etmeniz gerekiyor. Veya öyleyseniz de dediğim gibi bunu sürdürmeye niyet etmeniz gerekiyor. Evet, bakın sizin de kendi hayatınızda emek vermeniz gereken konularınız var arkadaşlar. Veya belki geçmişte emek verdiğiniz ama karşılığını almadığınız ama artık kapatmanız gereken. Çünkü sizin ayaklarınız yere sağlam basması lazım. Sizin geleceğinizin biraz daha kendi kafanızda güvence içerisinde, güvence altında, rahat içerisinde olması gerekiyor. Bunun için de yanlış konulara emek veriyorsanız bu kişi haricinde karşılık alamadığınız, bu iş, kariyer, eğitim de olabilir, sosyal ilişkileriniz, aile ilişkileriniz de olabilir. Karşılığını alamadığınız konuları kapatıp bitirmeniz gerekiyor ki geleceğe biraz daha güvenle bakın.
Ya da belki hiç emek vermeden kapatıp bitirdiğiniz konularda biraz daha emek vermeniz de gerekiyor olabilir. Şimdi bu her dinleyen için burası değişecek bir durum. Ama kesinlikle kendinize yatırım yapın ya. Eğer bu videoya başından beri uyumlandıysanız, yani içinizde bir yerlerde uyumlandığınızı hissediyorsanız kesinlikle kendinize yatırım yapın. Yani her zaman tabii ki bu tavsiyeler veriliyor ama hani bunu popüler kültürün tavsiyeleri olduğu için söylemiyorum. Bu insanla güzel bir beraberliğe adım atmak için kendinizi getirebileceğiniz en üst noktaya, maddi, manevi, kariyer, eğitim, içsel dünyanız, kendi kişiliğiniz üzerine, hangisi üzerine çalışmanız ve emek vermeniz gerekiyorsa bunu yapmanız ve olacaklardan çok emin olmanız gerekiyor. Yani bu anlattığım şeyler sizin için sürpriz bir şey, kutudan çıkacak şeyler değil de zaten sizin ne yaşayacağınızı bildiğiniz şeyler olmalı. Yani bunlar sizin için bir sürpriz değil. Siz zaten bunları biliyorsunuz. Bu insanla ne yaşayıp ne yaşayamayacağınızı veya bu anlattıklarımı. Yani burada siz böyle eksik olan taraf ya da kurban olup da işte bu kişi gelecek mi gelmeyecek mi diye bekleyen taraf değilsiniz. Bir kere önce bunun farkında olmanız gerekiyor ve böyle biri gibi davranmanız gerekiyor. Çok net gelen tavsiye de bu şekilde oldu arkadaşlar. Tabii burada sonda çıkan Azize kartı belki biraz ruhsal, spiritüel güçleri kullanmayı da anlatabilir bazılarınız için. Eğer bu tarz çalışmalar yapanlarınız varsa belki süreçte hani fiziksel eylemlerden ziyade bu tarz enerjiler de belki işinize yarayacak olabilir ekstra olarak. Şu anki açılımda gelen tavsiyeler bu şekilde oldu. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.